1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 küçük köpecik parkta oynuyorlarmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 küçük kedicik parkta oynuyorlarmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 küçük tavşancık parkta oynuyorlarmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 küçük sincapçık parkta oynuyorlarmış.